Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Namazın ıstılah şer'i manası iftitah tekbiriyle başlayıp selamla sona eren ve kendisine mahsus şartları bulunan söz ve hareketlere salat denir. Buna cenaze namazı, şükür vesaire namazları, namazların tamamını girer, tamamı girer bunun içine. İster bu namazlar farz olsun, sünnet olsun tamamını içine kapsar ve hepsine şamil gelir. Muğnil Muhtaç, cilt bir sayfa yüz altmış dokuz. Bu söz ve fiillerin tümüne içinde dua olduğu için salat denilmiştir. Çünkü bunların en önemli kısmını teşkil etmektedir. Böylece kül bütün parçanın ismini almıştır. Fıkhül Menheci tercümesi cilt bir sayfa yüz yirmi üç. Diğer bir manada ise Allah'a karşı tesbih, tazim ve şükrün ifadesidir. Bu da Şamil İslam Ansiklopedisi cilt beş sayfa on altı. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.